Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden, yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Bugün Kurban Bayramı. Kurban Bayramınız e, kutlu olsun arkadaşlar. E, ben kahvaltımı hazırladım. Yiğit dayanamadı. Yedi tabii ki. Süleyman da yeni kalktı. E, sen de.
Aynen, ben de eşim dediği gibi herkesin şimdiden bayramı kutlu olsun. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Küçüklerimin gözlerinden. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Benden bu kadar.
<laughs> Evet arkadaşlar. Biz şimdi kahvaltımızı yapalım. Sonra Yiğit'in hediyesini vereceğiz. Daha vermedik çünkü. Sonra ailelerimizi arayacağız. Sonra bayramlaşmaya gideceğiz. O yüzden daha hazırlanmadık. Şimdi biz bir kahvaltımızı yapalım arkadaşlar. Ee, hakkınızı helal edin arkadaşlar. Ee, hani sonuçta masayı hazırladım. Ee, hakkınızı helal edin. Gene bu arada güzel ailelerinizle vakit geçirin arkadaşlar. Bugün bayram. Birazdan gene görüşürüz o zaman diyelim, değil mi? Biz şimdi yemeğimizi yiyelim.
Gel annene veriyor gel.
Onu bırak ama elinde. Bak. Hı? Gördün mü? Ne varmış? Teşekkür et bize. Öp anneyi babayı.
Anneye.
Öp. Babayı da öp. Koş.
Gel baba, gel baba.
Öp babayı. Evet. Hı? Sen bunları aç, ondan sonra açacağız. Tamam mı? Gel aç hadi bakalım hediyelerini. Wow, değil mi? Hı? Evet. Evet arkadaşlar, Yiğit şimdi hediyelerini açıyor. Evet, wow. <laughs> Ne kadar güzelmiş hediyeleri. Ha? Şimdi hepsini açacak. <laughs> Evet arkadaşlar, biz hazırlandık. Evden de çıktık. Sadece birkaç kişiyle telefonda konuştuk. Yiğit nereye gidiyoruz? Bayramlaşmaya değil mi? Bayram diyor arkadaşlar. Ee, şimdi birkaç yere gideceğiz. Bayramlaşacağız. Sonra eve geri geleceğiz. Almanya'da <laughs> bayram böyle arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ee, otobana da çıktık. Gidelim, bayramlaşalım, evimize gelelim. Değil mi? Yani. Çünkü başka şey yok arkadaşlar. Ne yapalım böyle. Evet arkadaşlar, inşallah bayramınız iyi geçiyordur arkadaşlar. Ee, gene tekrardan Kurban Bayramınız mübarek olsun diyelim. Biz bayramlaştık geldik arkadaşlar. Ee, biz erken çıktık evden bayramlaşmaya. Hatta Süleyman birkaç e, arkadaşları da vardı. Onları da şey yaptık. Çünkü Süleyman işe gideceği için arkadaşlar e, erkenden çıktık. Eve geldik. Hatta e, dedim ki bugün yemek yapmadım, hiçbir şey yapmadım. Çünkü hani bayramlaşmaya hep gittik. Ama <coughs> çok pardon. Dedim ki gene de bir sarma sarayım, hani bir şeyler yapayım dedim ya arkadaşlar. Hani bir e, bayram şeyi gene olsun dedim. O yüzden e, ne yaptım? Annem bana geçen seneden yaprak vermiş arkadaşlar. Salamuraya koyuyoruz. Onu ıslattım. Dedim akşama kadar hani şey olsun. Bir de ne yapacağım? Şöyle bir kıymalı kol böreği yapayım dedim. E, onu şimdi yoğuracağım arkadaşlar. Ama o yüzden de dedim ki hadi önce hamurumu yoğurayım. Ondan sonra da içimi hani e, kavururuz dedim. Şöyle hamurumda ne var arkadaşlar? Ee, ne var? İşte un, e, su, ondan sonra işte e, bir çay bardağı süt koyuyorum ben. E, yaş mayam yoktu ama şey kuru maya koydum bir tane. Aslında koymayan da var, koyan da var. Ben her zaman koyuyorum. <coughs> Hani biraz e, pardon arkadaşlar, boğazıma şey oldu. Hani birazcık şey olsun diye bir de tuz katacağım. E, yoğuracağım. Ondan sonra açarken zaten sıvı zeytinyağla açıyorum biliyorsunuz. Ee, ben önce bir yoğurayım, hamurum yoğurayım, hamurum dinlensin. Ondan sonra içi hazırlayalım beraber. Kıymamı kavuracağım. Hani biberle falan. Ee, dedim ki gene de bir bayram evde bir bayram şeyi olsun değil mi? Yani gene bir sarmam, bir böreğim olsun dedim. Tatlılarım zaten var. O yüzden de e, şam tatlısı falan, e, soğuk baklava, e, hepsi çok güzel olmuş arkadaşlar. E, o yüzden de e, ben bunu şimdi yoğurayım, hazırlayayım. Ondan sonra içi yapalım, beraber açarız birlikte. İnşallah e, çok uzun video olmasın. Biraz bayramda hani size gezintilerimizi de çektim birazcık. Ama şimdi önce yoğurayım, görüşelim. Şimdi kol böreğinin arkadaşlar içini, iç harcını kavuracağım. Etim buzlukta olduğu için biraz çözülmesini bekledim arkadaşlar.
Çünkü ben biliyorsunuz ki fazladan olduğu için her zaman e, buzlukta tüketiyorum. O yüzden de şimdi kavuracağım. Ne yaptım? Önceden biberle soğanımı doğradım. İçerisine biberle soğan da atacağım. İsterseniz sade de e, bırakabilirsiniz. Tamamen bu tercihe bağlı. Ama ben e, böyle sevdiğimiz için biz biz böyle yapıyorum. Ama isterseniz tabii ki soğan, biber katmayabilirsiniz. Ama şöyle biraz kavuracağım. Ondan sonra öteki malzemeleri de içerisine atacağım. Evet, şu şekil kavruluyor arkadaşlar. Şuradan içerisine ben size göstermeden unuttum göstereceğimi. Ee, bir tatlı kaşığı tuz attım. Biberlerim acı olduğu için arkadaşlar fazla e, acı atmayacağım. Sadece içerisine ne atacağım? Sarımsak tozu da atacağım. E, çünkü biberler çok acıymış arkadaşlar. O yüzden e, çok az bir şey şöyle karabiber atacağım. Yani e, iç harcını kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen isteğe bağlı. Salça falan kullanmayacağım. Şu şekilde iyicene kavrulsun. Ondan sonra hemen e, hamurumu açalım. Çünkü hamurumu mayalanmaya bıraktım. Bir salça koymayı düşünmüyorum. Bu şekil bırakacağım. Ya da biraz katsam mı <laughs> bilmiyorum arkadaşlar. Daha emin değilim. Aslında biraz katabiliriz değil mi? Azıcık biraz renk gelsin. Şöyle biraz renk gelsin ama biraz kavrulsun. Ondan sonra katalım. <coughs> Bir de et koydum. Pişiriyorum arkadaşlar. Kol böreğime de birazdan hemen yapılışına geçelim. Şöyle biraz pişsin, ondan sonra böreğimin yapılışına geçecek. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi kol böreğimi ben bu şekilde yaptım arkadaşlar. Tepside hani şey olsun. Ee, üzerine ne yapacağım? Hemen şöyle sadece yumurtanın sarısını süreceğim ben. Ondan sonra arkadaşlar ben yavaş yavaş pişmesini istiyorum. O yüzden yüz seksen derecede e, şöyle bir üstü kızarana kadar, altı kızarana kadar çıkaracağım. Ondan sonra piştikten sonra da size inşallah göstereceğim arkadaşlar. Bugün böyle olsun değil mi? Birazdan sarmamı da saracağım. İçimi hazırladım. Zaten sarma yaprağı biliyorsunuz zaten arkadaşlar. O yüzden onu hızlandırmaya alırım hemen. Ki görmeniz için hani neler yapıyorum.
Böyle olsun değil mi? Şunu hemen fırına bir atayım. Ondan sonra da yaprak sarmamı da sarayım, pişirelim. İnşallah Allah izin ederse arkadaşlar, izin verirse afiyetle yeriz. Bu şekil. Hepsini süreceğim. Böyle her yerine gelecek şekilde. Şöyle. <coughs> Biraz acele ediyorum ki arkadaşlar, biliyorsunuz sarma oyalıyor çünkü. Hemen fırına atayım. Çok da güzel oldu gerçekten de. Vallahi yaparken <laughs> canım çekti. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Gerçekten de hani göz hakkı. Ben bunu e, bir tane arkadaşımı izliyorum. O her zaman söylüyor. Gerçekten de doğru söylüyor. Göz hakkı için helallik almak lazım gerçekten de. Yani. Evet. Şu şekil hemen fırına göndereceğim. Ondan sonra bulaşıklarımı kaldırayım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle size böreğimi göstereyim. Çıkardı, soğudu da. Ee, şu şekil oldu kol böreğim. Ee, şu sarmayı sarınca hani çekmeyi <laughs> unuttum. Sarmamı da sardım arkadaşlar. Hatta sarmamı da göstereyim size. Ee, birazcık bize pişirdim hani. Biraz Süleyman'a kırmızı biberden de hani acı biberden de doldurdum. Çünkü o seviyor. Ee, şöyle bize yiyeceğimiz şekil etimizi de pişirdim. Hani e, biz kurban paramızı arkadaşlar biz yolladık. Ee, hani kesenlere şimdiden Allah kabul etsin. Bunlar da fazla olan arkadaşlar, yani içim kaldıydı. E, sardım. Bunları da buzluğa atacağım. Hani şu şekilde böyle sardım. Dedim hani bir misafirim gelir, biri olur da bize pişiririm dedim. Ama size kol böreğimin hemen şöyle kesip biraz göstermek istiyorum arkadaşlar. Hani nasıl oldu diye. Gerçekten de şöyle e, nasıl gözüküyor diye göstermek istiyorum arkadaşlar. Hani şu şekilde gördüğünüz gibi kat kat oldu. Hani yumuşacık da şöyle düşürmeyeyim de arkadaşlar şu şekilde e, yaptım. Bunlar şunlar şimdi böyle iyicene soğusun da arkadaşlar. Ondan sonra onu böyle tupama alacağım. Evet, e, taze dursun diye. Sadece ben sarmamdan yiyeceğim. Sarmam çok güzel olmuş. Harika olmuş. Ben bir de sarmamın içini hazırlarken arkadaşlar e, limon tuzu da katıyorum. Hani biz öyle seviyoruz. E, annemlerde de böyle yapıyorduk. Çünkü böyle biraz ekşimsi olduğu zamanı çok seviyoruz. Bayılıyoruz. Şimdi ben bunları kaldıracağım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Ee, inşallah görüşmek üzere diliyorum. Bu videomu da e, salı günü izleyeceksiniz tabii ki de. Şimdiden gene herkesin bayramını kutluyorum arkadaşlar. İyi bayramlar. Kendinize iyi bakın. Ee, çarşamba görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.